Madara Uchiha, Naruto evreninin yaşayan efsanesi ya da belki de ölüp de efsaneleşmiş en tehlikeli figürüdür. Madara bir zamanlar sadece barış isteyen bir çocuktu. Kardeşiyle birlikte savaşların anlamsızlığını gördü. Dostlarını kaybetti, kanla dolu bir dünyada büyüdü. Ama inandığı o barış fikri zamanla zehirlendi. Çünkü Madara insanların asla kendi başlarına barışı koruyamayacağına inandı. Infinite Tsukuyomi planıyla tüm insanlığı bir rüyaya hapsedip sonsuz barış getirmeyi amaçladı. Ama bu barış özgürlükten arındırılmış, iradesiz bir dünyaydı. Tam anlamıyla bir hapishane. Madara sadece gücüyle değil, zekası, karizması ve korkusuz idealiyle de anime tarihine kazındı. O, tanrı rolünü oynarken bile hala insanlığın kurtuluşuna inanıyordu. Ama sonunda dünyayı kurtarmaya çalışırken kendini kaybetti. Madara Uchiha bir villain değil, bir trajedidir. Çünkü bazen dünyayı yakmak isteyenler aslında onu kurtarmaya çalışıyordur.